Değerli futbol severler, herkese yedi yirmi dört kanalından merhabalar. Bugün Yunus Emre Sel ile birlikte Trabzonspor'un gündemini konuşacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Ömer Faruk. Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyiz Allah'a şükür. Her şey yolunda. Bir sıkıntı yok.
Teşekkürler. Ee, Norveç'te bir bir berabere kaldık. Ee, milli takımımızda Trabzonspor'dan Uğurcan Çakır ve Berat, e, forma giydi. Yeni teknik direktörümüz Kuntz, e, onlara forma şansı verdi. Sence Uğurcan ve Berat'ın performansları nasıldı ve Berat da ilk kez forma giydi? Bunları, e, dinlemek istiyorum senden.
Şimdi Kuntz burada gelerek bir canlı maç izledi. O canlı izlediği maçtan sonra ben açıkçası Berat'ın çağrılmasını bekliyordum. Çünkü çok iyi bir performans sergiledi o maçta. Belki tamamını çıkaramadı maçın ama iyi bir performans sergilemişti. Ben, ben demiştim kesinlikle bu maçın ardından e, Berat'ı çağıracaktır. Abdülkadir Ömür hatta e, sol bek olarak oynamıştı o karşılaşmada ama ona rağmen çok iyi bir performans ortaya koymuştu.
Hı hı.
Dedim bu kısa süre içerisinde, yani yıllardır futbolun içerisinde olan bir teknik adamın bu kumaşı görmesi çok normaldi ve e, bu fırsatı Berat'a tanıdı. E, Berat gerçekten şu anda havalara uçuyor desem yeridir. Kendisiyle kısa bir görüşme yaptım, dedi. Abi buradaki duyguyu anlatmam e, kelimelerle çok zor geliyor. Paha biçilmez diyebilirim sadece dedi. Bu denli bir coşku, mutluluk içerisinde e, Berat Özdemir. İlk maçı itibariyle olmasına rağmen, hayatında ilk kez A milli formayı giymesine rağmen bence çok iyi bir performans ortaya koydu. Evet, belki orta saha oyuncusundan çok daha fazla top kapmasını, çok daha fazla ikili mücadeleye girmesini bekleriz ama e, milli takımda hangi oyuncu bunu fazlasıyla yaptı ki sadece Berat'tan bunu bekleyeceğiz?
Kesinlikle.
Dolayısıyla e, burada sadece Berat'ın performansı üzerinden gidersek çok ciddi bir haksızlık yapmış olur. Çünkü isim olarak baktığında onlardan çok daha, ondan çok daha kaliteli isimler onun e, en azından verdiği mücadelesinin yarısını ortaya bile koymuş değil. Dolayısıyla bence Berat Özdemir ilk maçı itibariyle e, çok önemli ve çok değerli bir performans ortaya koydu.